Ne haber arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah sesim çok iyi geliyordur. Bir dakika. Gençler mikrofonunuzu bir şey yapın.
Tamam, ayarlıyorum.
Tamamdır. Arkadaşlar bir harika bir video gelecekti. Hem Krev'de ne yaptık, ne ettik onun bir açıklaması gelecekti. Ama onu bir sonraki videoya şey yapacağız, bırakacağız. Önce sen abone olmayı unutmuyorsun. Like tuşuna basıyorsun. Ücretsiz arkadaşlar. Biz zaten bir ücret beklemiyoruz. Zaten ücretli olsa arkadaşlar sizden bir şey istemeyeceğiz zaten. Biz burada böyle alnımızın teriyle gelmek istiyoruz bir yerlere ve senin sayende yarın öbür gün diyebilirsin. Abi ben şu kadar abonedeyken ben sendeydim. Ve arkadaşlar unutmayın ki burada bu videoyu paylaşıp da hani arkadaşlarınıza paylaşırsanız ve Instagram'da hikayenizi etiketlediğinizde arkadaşlar ve Instagram'ınızı bırakırsanız bu yorum kısmına çekilişe katılıyorsunuz arkadaşlar. Beni Instagram'ında etiketleyen arkadaşların SS'lerini alacağım ve o arkadaşlar sadece çekilişe katılacak. Unutmayın arkadaşlar, çünkü biz gerçek takipçi istiyoruz. Biz gerçek arızalı bir takipçi istiyoruz. Hadi yeni videomuza başlayalım. Arkadaşlar şu ya şu. Bak bu araba da çok güzel lan. Bu arabaya ne zaman desen gelecek diye düşünüyordum. Gelmiş bile. Çok ponçik duruyor ya. Ama silah da güzel duruyor ya. Silahın emojisi çok güzel. Hani böyle atlı matlı çıkıyor ya böyle bir de. Bir de böyle bir yazı şeydi falan böyle.
Silah güzel abi ya.
Aynen. Arkadaşlar şu an belki de rekor kırabiliriz. Burnum kaşındı. Burnum efsane kaşındı. Tamam. Arkadaşlar saat burada 3. Demek Türkiye'de 4 veya 5 şu an. Şu an kaç sizin orada?
Burada saat 4 şu an.
40 geçiyor.
Ha, demek siz bir saat öndesiniz benden arkadaşlar. Sizde 4, bizde 3 şu an. Şimdi öncelikle ilkimizi açalım. Bir şey vermedi. Bir şey vermedi.
Tek tek mi açıyorsun abi?
<laughs> Abi. <laughs> Oğlum tek tek açtım biliyor musun? Silah geldi.
Hadi canım.
<laughs> Vallahi 2'ye 3.
<laughs>
3 mü çevirdim öyle bir şey arkadaşlar. Lütfen bunu yazmayı unutmayın. <laughs> Oo güzel güzel. Daha lazım ama boyamız az ama olsun. Daha lazım ama. Şimdi bir onlu basalım.
Yok.
Çarka göre sandıkta senin daha şansın iyi gidiyor abi ya.
Vallahi ya ama ya. Ben bunu bir iki kere fark ettim biraz. Sandıkta biraz daha biraz şey yani.
Değil mi? Geçen
Oo, giysi. Güzel. Abi sırt çantası çok güzeldi. <laughs> Çok çok şirin ya. Pantolonu verdi. Aa, bir parça verdi. Çok güzel. Vay, gözlüğümüz doldu. Bir sırt çantası, bunu takas geldiğinde size hediye edeceğim arkadaşlar. Bir parça için savaşıyoruz. Unutmayın. Abi ya nasıl şans bu? Yemin ederim. Dur bakayım. Aa, dur dur dur.
çıkmayan bir şey kaldı mı?
Ha, çıkmayan dur bakacağım da şurada bir şeyler. Abi gerçekten çok seviniyorum. <laughs> Lan oğlum ya bu ne böyle oğlum? Çok parça verdi. Bu ne? Dur. Tamam devam edelim. <laughs> Durdun değil mi ama durdun değil mi? Aa, abi çok mutluyum arkadaşlar. Neden? Yani ne bileyim ya. Hani bu kadar kötülük var. Bu kadar şey olmasına rağmen yani mutlu olmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani ben bunu anladım. Dur şu dükkandan. Aa dur. Şunu alalım bir. Dükkandan şunları da alalım. Hani bu kadar basit olamaz bizim sandık açılmamız. Ama şunu bir alalım. Kaç tane kalmamız lazımdı bizim ya? Şöyle bir... Ya aslında çok yüreğim yanıyor böyle şey alınca da. Tam da bilmiyorum. Ha, daha 2-3 tane kalmam lazım. Ama burada da 100 var. Bir 100. 102 alayım ya. 102. 102 boy almam lazım ya. Aslında yok ki nereden alacağım yani. Öteden de aldım arkadaşlar. Oha be. Çok yazık oldu ama neyse.
Fullemek için zaten 7 parça istiyor değil mi abi?
Envantere de bir basıyorum. Aynen ya. Çok güzel.
Harika. Arkadaşlar belki de rekor kırdık bilmiyorum. Tam tamıyla 4-5 dakikada silah fullledik. Ya bir de ben birinci şahıs oynuyorum ya. Efsane duruyor ya. Efsane duracak yemin ederim. Şunun bir üstünden bakayım bir. Oy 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 kurbanın olayım. Dur bakayım. Abi hemen şöyle. Aa, yok şunu salak. Dur. Giysiye gireyim. Giysi nerede? Giysi, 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 giysi. Şu. Şuydu değil mi? Aynen. Şu. Ve sırt çantası. Ay çok tatlı durdu lan. Aa, şimdi araçlardan. Aa. He. Ama araç çıkmadı bize. Ne yapacağız onu? Dur çıksın en azından.
Masa uğraşma abi. Zaten Sanhok oynamıyoruz pek.
O da doğru. Aslında. Sadece biraz daha en azından 3-4 basayım da belki de çıkar diyerekten.
Pırpıra değmez o kadar ya.
Değmez mi ya? He?
Bence değmez, gerek yok.
Değmez değil mi?
Zaten Sanhok'ta oynadığın zaman da kullanmıyorsun ki, o araca ihtiyacın olmuyor abi.
Yani
Doğru ya. Arkadaşlar bunları yorum kısmına yazın arkadaşlar. Çıkarmamız gerekiyor mu gerekmiyor mu? Lütfen söyleyin. Yani ben bilmiyorum yani ben çıkardık yani rekorumuzu yaptık aslında çıktı yani aslında yani. Yani şimdi UC'yi buna gerek yok yani arkadaşlar. Çekiliş yani zaten 3 çekilişimiz var. Dediğim gibi unutmayın bak. Instagram'ını alt tarafa bırakıyorsun. Beni Instagram'dan etiketliyorsun. Story'ne böyle. Ben orada görüyorum. Tak SS'ini alıyorum. YouTube'a bakıyorum. Orada mısın diye. Ben hemen ismini yazacağım. Orada mısın diye. Oradaysan çekiliştesin. Comprendo. Şu daha güzel ama. Şunu bassın. Oğlum hazır verseniz ya. Oo bizim Naja düşmüş.
Naja'nın bağlantısı koptu.
Dur hemen çağırıyorum.
Ben attım onu ya. Dur parmaklarımı gireyim ya. Parmakçıklarımı. Bunu arkadaşlar linkini arada sırada alt tarafa bırakıyorum. Siz görmüyorsunuz. Instagram'dan o story olarak şey yapıyorum ben, paylaşıyorum bunları nereden aldığımı. O yakında dediğim gibi o şey yapacağım böyle. Böyle bir kod alacağım. Bu kodla daha ucuz alacaksınız bu parmakçıkları söyleyeyim. Hani 30 TL genelde 8 tane yapıyordu. Ama siz daha ucuz alacaksınız o kodla. Dur ya. Neden bulmuyor ki bu?
Şey geldi. Naja geldi.
Ha başladı ama bizim oyunumuz.
Dur, 762 nerede? Çok güzel ya. Vay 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 vay. Dur bakalım nasıl duracak.
Deneyelim bakalım.
Hadi deneyelim. Bak nerede duruyor ponçik. Tak kafa.
Team match, let's go.
Dediğim gibi arkadaşlar çekilişe katılmayı unutmayın sakın.
The blue team has scored for the first time.
Oo, çok iyi vurdu. Ama çalmış tabii ki de o bunu benden ya.
Target down.
Oo, çok güzel duruyor lan. Solda.
Mesaj çok iyi.
Abi drop shot attım, adam beni izdi lan. Mesaj çok iyi ya.
Bayağı iyi.
Mesaj çok iyi aynen.
Clear. Cover me.
Oo. Hadi şurada. Bö.
Enemy down.
Ne haber dostum?
Nice shot.
Abi solda çok iyi duruyor. Durmuyorum ya.
Öldürme mesajı efsane.
Sağdan vuruyordu, sağdan. Aynen ya, çok ponçik duruyor ya. İki kişi ya, öldürdüler beni ya.
Enemy down. Reloading.
Sağdan da geldi ya. Sağdan yedirdi bana, bu adam da bitirdi resmen. Şu an kendimi çok kötü hissettim.
The red team is in the lead.
Expired. Cover me. No mercy. Reloading.
Oy oy. Soldan kaçıyorum, sağa düşüyorum. Çok iyi ama ya.
Target down. Cover me.
Çaldın mı onu ya? Çoğu çalmamış. Çok güzel duruyor.
Öldürme mesajı efsane, çok beğendim ben.
Abi adamın üstüne bir atlamışım. Adamda da 762 varmış.
Reloading.
Bu düşmemesi çok inanılmaz bir şey adam. Tüm şansını burada kullandı.
Cover me. Expired.
Adamı vurdum. Arkadakiler beni vurdu.
Great. You're about to win.
The red team doesn't have a lot of time left.
Biz de geçelim M7.
Clear. Reloading. Blue team victory.
Hemen orada.
Çok güzeldi ya. Elinize sağlık arkadaşlar. Çok güzeldi. Benim hoşuma gitti arkadaşlar. Yani 762'nin ilk deseni olmasına rağmen güzel olmuş. Şöyle biraz çocukçasını ama zaten şu an PUBG öyle bir şeydi yani, öyle bir, nasıl desem sana, böyle bir hani eski zaman oyunlarını anımsatıyor. Şu an o yüzden belki de böyle bir 762 bize verdi. Ve dediğim gibi arkadaşlar 3 Royal Pass, bizi takip et. Katıl bize. Geçen oyunda arkadaşlar, hani geçen videonun demişler çok yapmacık falan. Yok arkadaşlar, o aslında biz bir video izlemiştik böyle TikTok'ta falan. Hani millet nasıl böyle vurunca aa falan yapıyor da biz de onun şeyini yapmak istedik böyle, hani böyle biz öyle olursak nasıl olacak? Kendi aramızda bir şakaydı. Yani kendi aramızda derken takipçilerimizle bizim aramızda bir şakaydı. Sen belki de yeni tanıyorsun bizi ama biz öyle hani böyle şekilli şukurlu şeyleri yapmak sevmiyoruz. Yani biz biziz yani. Seni seviyorum. Kendine iyi bak.